King of Crabs, yengeçlerin kapışması. Yeni bölümle tekrar karşınızdayız. Kış teması geldi. Yeni yıl coşkusu King of Crabs'ta da yaşanacak. Hemen ilk soldan bakalım bakalım neler gelmiş. Yeti yengeç paketi. iki yüz inciye Yeti yengeci alınabilir. Bu arada oyunun sesi niye yok? Var. Bir tık arttıralım. Ee, mega nadir iki müthiş görünümle karşımıza çıkıyor. Yeti süper nadir. Ve de bunun iki tane kıyafeti var. Güzelmiş. Derecelerimiz var. Onlara bakarız. Görevlerimiz var. Kraliyet macerası. on yedi tane puding toplarsak bize üç tane şey verecek. Ee, nedir o? Yumurta. Yengeçlerimizin altınlarını toplayalım. Eskisi kadar çok altın vermiyorlar bu arada. Onu kısmışlar. Eskiden altmışa yetmişe kadar çıkabiliyordu kastıklarımız. Şimdi düşmüş sayıları. Bakalım bakalım. Ee, şuradan bir girip önce ödüllerimizi toplayalım. Mesela şapkamız var. Zamanla biriktirdiğimiz ödüller. Çubuk hasarını yüzde yüz arttırıyormuş. dört yetenek puanı. Bir değişik süper nadir ahtapot şapkası. Ne bu? T C puanı artı beş katkı. beş seviye yaparsak artı yirmi beş katkı. Gayet güzel. Yeni yetenek puanları. Ee, yumurta toplarını toplayalım. Bakalım ilk yumurtadan ne çıkacak. Anahtar yengeç yükseltme. Soytarı şapkası. Elle tokat yüzde iki yüz. Kahverengi yengeç. İnci geldi. Güzel, bize en çok inci lazım. Bir tane inci geldi. Çarpı on, sekiz lira kırk kuruş. beş x değer. Yak. O kadar hastası değiliz oyunun. İncimizi iki yüze çıkartabilirsek iyi olur. Mavi yengeç, ekstra can, ekstra can, tüylü yengeç yükseltme puanları. Bunu bana her seferinde gösterecek misin ya? Görmek istemiyorum teklifinize. Keşiş yengeç. Kullanmıyoruz. Kullandığım zehirli yengeç. Bana zehirli yengeç getirmen lazım. Bunlar benim işime yaramıyor. Bu nedir? Öfkelendir. Düşük sağlıkta ekstra hasar. Yetenek geldi. Bakalım.
Evet, düşük sağlıkta ekstra hasar. Olur, bir tur veririz. Yakın dövüş ustası, silah dayanıklılığı artıyor. Şanslı yengeç. Ölümcül destek. Hmm. Yiyecekten gelen artışlar bir tur beklesin. Ben öfkelendire bir tur daha vereyim. Orası kritik çünkü. Yeni gelen ne varmış burada? Gelemiyoruz. Biz samurayı kullanıyoruz zaten. Kritik vuruş şansını arttırıyor. Burada oynamaya gerek yok. Şuradan hmm, sağlık önemli. Sağlığı, sağlığa abanalım bir tur. Bir tur sağlığı. Zaten bir tur hakkım varmış. Başlangıç boyutumuz yüzde otuz dört. O zaman ee, şurada mağazadan elimizdeki beş yüz altında biraz yumurta açılışı yapalım. Öyle de oyunun etabına gireriz. Dev çamur yengeç. Ee, geç boş geldi. Bunlar işimize yaramıyor. İyi, iki tane inci geldi. Çok iyi. Daha en az yüz otuz tane daha inci lazım. yüz otuz üç tane. Oyun içinden de bazen denk geliyor ama çok zor. Düşük ihtimal. Gelmedi bir şey. İki tane inci verdikten sonra bir de asla bir şey çıkarmaz. Bu gayet kabul edilebilir. Kullandığım yengecin itemleri gelse bari yani. Aha, pembe tüy dış görünümü. Ee, keşiş kullanmıyoruz. Keşiş güzel ama çok savunma karakteri. beş bine kadar açalım bakalım. Ekstra can, dev çamur. Yani güzel şeylere getiriyorsun da gerçekten kullandığım karakterler değil, sorun orada. Aa, şapka geldi. Sihirbaz şapkası. Nadir. Ne işe yarıyor acaba? Çok hızlı geçtik, göremedim. Beceri puanı olur. Elf görünümlü. Hmm. Fena değil. Çok da elfe benzememiş ama olsun. Keşiş yengeç, anahtar, hızlı büyümek. E, oyun içi boostlama itemi verdi. Aa, işte bu. Benim sonunda kar yengeci bir tane geldi. Para boost'u verdi. Taş yengeci yetenek yükseltmesi geldi. Olur.
Mavi yengeç. Ee, biraz daha bize bir şey versen, inci versen. Azıcık inci spamı yaşasak. Çift X P yeniden doldurma fil verdi. Başlangıç için olur ama ilerleyen seviyelerde pek bir işe yaramıyorlar. Güzel kar yengeci çarpı iki yükseltme puanı. Hadi oradan bir üç tane inci ver. Yine kar yengeci. O güzel kar yengeci yeteneği geldi. Son iki. Beceri puanı. Havai dış görünümü. Güzelmiş. Taş yengeçten. Gelenlere bir bakalım. Hmm, puan verdi de şey, kayalık yengeci şok süresi. Biz bir şok atmıyoruz. Yani şok süresi de e, sıfır saldırı yaptığımızda böyle uzaktan girerek dibine vurduğumuzda bir yere düşüyorlar. Onun süresini arttırıyor ama işimize yaramıyor. Şu bana getirdiği neydi? Sihirbaz şapkası. Çubuk hasarını arttırıyor. Zaten varmış elimizde. Ee, bu değil. Tüm yengeçler. Gel bakalım. Çamur yengeci. Havai dış görünüm kullan. Senin kaskın yok mu? Niye yok? Loli hasar. Ee, sana ne versek? Kullanmıyorum seni ama sana ne gider? Sana da samuray verelim. En güzeli bu oyunda samuray. Mega nadirlerden biri. Çok da istediğimiz bir şeyler çıkmadı. Bunlar seviye artışları önemli değil. Görevlerimize bakalım. Pudingleri toplayacağız. Örümcek öldür. Kaplumbağa öldür. E, ganimeti topla. Olur. O zaman Christmas'a girelim. Christmas moduna girelim. Bakalım nasıl yapmışlar. Hmm. Boss var. Normal kapışmalar. Buna dalabilir miyiz? Daldık. Ulan şeyde mi kaldık? Yengeçte mi kaldık? Neyse bir tur bununla oynayalım, sonra şeye geçeriz. Hepsi bunlar özel saldırılı. Ha. Elindeki kılıçları ben alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şekerler var. Şekerlerden iki yüz elli veriyor. Güzel. Baltamız geldi.
Bir şeker daha. Çok güzel. Bunlar hepsi böyle minik minik saldırı güçlerine sahipse çok zor işimiz ha. Biraz zor mod yapmışlar. Keyifli. Ama yengeçler de bize saldırabiliyor. Hem de bayağı sert saldırı. Ne oldu lan İlya? Geldin saldırdın, ne oldu? Ana yemek. Lan yemeği nereden aldın? Ya şaka gibi ha. Lan tam bir canı bitmişken yemek aldı. Güzel boost. Neyse bizim yengecimiz bu yengeç değildi zaten. Oyunun müzik sesi çok kısık. Anlamsız bir şekilde. Nerede benim yengecim? Gel. Oyna. Kar yengeci. En güzel yengeç. Zehri. Özellikle on numara. Bakalım haritamıza nerede başlıyoruz? En uzakta başladık. Harita açık kalsın. Haritayla işimiz yok şu aşamada. Sen misin o? Dur sana arkadaşlık atalım. Gel. Gel lan, gitme gel. Sağ tıka basacaksın gel. Ha, neyse. Peki sen bilirsin. Ay yemek. Şeker. Bu ne? Ekstra can. Yani aldın da ne oldu ki yani? E, sıfır <laughs> puan var yani. Aldın ne oldu? Boş. Bekle sana geleceğim. Senin şimdi intikamımızı alacağız. Bekle sen. Sadece biraz boost almam lazım, o kadar. Şeker mi düşürüyormuşuz? Hmm. İlya biraz bize bela olacak gelişene kadar. Harita küçük. Çok çabuk birbirimizi bulabiliyoruz. Yani ben yemek bulamadan onlar beni buluyor. İşte o hoş olmadı. Ya ne istiyorsun oğlum, ne istiyorsun? Al, öldün öldün, ne istiyorsun al. Yine ben öldüm. Şaka gibi ya. Bir canlı kurtuldu. Okey, bu biraz bizi kanser edecek. Henüz yemek memek bulamadık çünkü. Ha, sandık. Ben aldım.
Kaçma. Güzel. Sen de gel. Misafir. Güzel. altı bin üç yüz seksenle girişi yaptık. Şunları da al. on dört. Dal dal dal, hepsine dal, hepsine dal. Güzel. Kasabildiğimiz kadar kasmamız lazım. O kral nasıl bir milyon puana ulaştı acaba? Gel. iki bin. Çok iyi. Sen de gel. Çok iyi. Birbirimize vuruyorduk ama son anda değişti. Şundan ne çıkacak? Yemekler çıktı. Aha! Puding. Güzel. Bir tane puding topladık. O neymiş? Aa, al onu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel gel gel. Sen gel lan. Yo jij bom bom jo jo jo. Cam basıyordur. Kalkan attı kendine. Mümkünatı yok, giremeyiz şimdi ona. Tam o kalkan süresi bitecek mi artık? Ne çok uzun sürdü be. Bu kadar uzun sürmüyordu bunların kalkan süresi. Oğlum benim yeteneğim o kadar sürmüyor. Bunun yeteneği ne çok şey sürdü. Gel gel gel. Öldürdüm. Gel lan sen de buraya. İlyacık. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Çok iyi girdi adam. O kadar iyi girdi ki. Ben buna bir tur devam ederim. Burada bırakmam. Tam yakınımızda kimse yok. Hemen alttaki sandığa oynayalım. Hop. Şemsiye geldi. Çubuk geldi daha doğrusu. Şeker kamış çubuğu. Sandığımızı alalım. Güzel bir hediye sandığı da.
Lan vursana şuna. Güzel. Kendiler. Yukarıdaki sandığı alalım. Hop. Çok iyi. Altınlarımızı da kazandık. Aa bu ne lan? Bu nasıl bir örümcek? Oy ne çok vurdu lan öyle. Kardan adam şey örümceği. Değişik yapmışlar. Yuvalar. Ha, üstüne çıkabiliyoruz. Güzel. Bir şeyler yanıyor bir yerlerden ama bir canlı kurtuldu, adam ölmedi. Bana mı geleceksin kral? Kral gerçekten bana mı geleceksin kral? Gel lan. İşte bu. Kral öldü. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Yaşasın yeni kral. Kolaydı. bir milyonluk kralı öldürdük be. Gerçi iki yüz on beşmiş. Çok da bir milyonluk kral değilmiş de. Olsun. Boost'umuzu aldık. Dur şimdi o krala gelir tekrar girme. O krala tekrar girme. üç canı var bunun. Biz kendiyle değiştirelim. Aynı bok ikisi de. Gel. Biraz buz kazanalım. Güzel, bitmeden şunu tazeledik. Gel gel Mali çıkma. Gel gel gel. Çık çık gel gel. beş bin beş bindir. Güzel. Şekerlerini ver. Harika. doksan iki bine dayandık. Çok iyi oldu bu. Ya dalacağım mı gerçekten bana? İstiyor musun yani? Ana! Ulan basmadım, yeteneği var ya. Yeteneği basmadık diye şeye öldük. Bu ne lan? Santa Claus? O ne? Şş, gel o ne? O ne? Santa Claus var. Bak şimdi kaçtı. Biri boss kesti orada ya. Ben de girmek istiyordum o boss'a. Neyse sandığımızı alalım. Önce bununla mı da alacağız? Tamam üç beş post, e, puan alalım. Sonra gireriz şeye. Gel gel gel. Yakınlarda yaratık yok mu? Gel. Yengeçler gel. Sen de gel. Çok güzel.
O nasıl vurmak öyle ya? O nasıl vurmak öyle ya? Çok pis vurdu. İlerletemiyoruz. Araya aldılar aynen. Çok e, talihsiz yakalandı. Benim hatam. Yeteneği bassaydım o bücürü keser üstüne diğeriyle de oynardım yani. Oyunu bitirelim. Güzel. elliye yakın kupa kazanmışız. Tekrar. Sıfırdan başlıyoruz. Yakınımızda kimse yok. Boss da yeniden dirilmiş. Dal buna. Lan dal şunu, öleceğiz neredeyse ya. Ha, yengeç. Gel bakayım yengeç, çık buraya. Kardan adam yengeci. Şey, örümceği pardon. Bak dalarsan yetenekle dalarım. Onun ölmesi lazım, benim değil. Lan! Lan! Ya nasıl kaçtın ya? Nasıl kaçtın dibinden ya? kırk binlik yaratığı ki az bir canı kalmıştı. Eğer yönünü değiştirmese çok rahat almıştım. Şans. Büyük şans gerçekten. İkidir. Ucu ucuna kaybediyoruz. Üzdü. Donutu ver. Ya ne istiyorsun lan, ne istiyorsun? Tek atımlık canım var. Dibimden ayrılmıyor ya. Bir sandık daha geldi. Hemen onu alalım. Dur bakayım şuna bir yalandan arkadaşlık teklifi. Yok. Onu bana bırak. Ya ulan onun görevi var. Sen alsan ne yapacaksın onu ya? Senin neyine yarayacak onu almak? Görevime mani oldum resmen. İki tane şeker kamışı geldi. Güzel. otuz olduk. Kasalım otuzdan puanları. Güzel, bir tane daha bulduk. Kaldı on beş tane. Kral. Krala gidilir mi? Krala gidilir abi. Kral çok iyi kaçtı.
Orada kaynak atacağız. Yollu bomba, sakın basma yeteneğini. Çok güzel be. Çok güzel. Adam kral kaçtı ama korkusundan kralı kaçırdık. Bu hoş olmadı işte. Ana güzel zamanlamayla yeteneğini bastı. Böyle keyifli bir mod yapmışlar. Gerçekten başarılı. Dur, yeniden oyna demeyeceğiz. Menüye dön. Oyundan çık. Keyifli bir mod. Keyifli bir oyuna keyifli bir mod. Oyun bu arada tekrar ücretsiz olduğunu belirtelim. Biz bunun bölümünü çektiğimizde yirmi beş liradan satılıyordu ama artık ücretsiz. Herkes istediği gönül rahatlığıyla oynayabilir. Çerezlik, keyifli bir oyun. Kapanışı iki tane daha yumurta açarak yapalım. Sonra kaydı bitir diyelim. üç ekstra canın içine bir de e, şey geldi. Kullandığımız yengecin yüz on tane inci yüz bir liraya mı satıyorsunuz? Çok ya. Oyun içi itemleri çok pahalı. Yani bak şuraya bak. Bir tane şundan aldığımız şunun değeri yüz bir lira. Şunun değeri üç yüz inciye mesela aldık onu, ne kadar üç yüz incinin değeri beş yüz beş lira. <laughs> Çok pahalı abi. Şu ikisini aldım, elinde şey kalmıyor. Yine yüz on lira mesela, şu kırk iki lira. Normal yüz on yüz bir lira. Bak böyle kampanya yakalarsan uygun. Ama tabii bunlar tek servet. Bunu aldım bitmiştir o. Oyunu neden rağbet görmediği zaten buradan belli oluyor. Oyun içi itemleri çok pahalı. Kafı. Değişik mod olmuş. Güzel olmuş. Ama bir tık oyunu önce başlayanların büyük avantaj sağladığı bir moda dönmüş ama yine de keyif alınıyor. Yeni oyun serilerine ve başka oyunlarla görüşene kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.